Torc Destek kanalından merhabalar, hoş geldiniz. Ee, şimdiden keyifli seyirler, umarım afiyettesinizdir. Ee, şimdi ön disk balata filan değiştirdik, hatırlıyorsunuz. Bazı şeyler gösterdim, püf noktaları filan. Şimdi e, aynı aracın arka disk balatalarını değiştireceğim. En kolay şekilde nasıl yaparız bunu anlatmaya çalışacağım. Bazı püf noktaları söyleyeceğim. Arka diskler biliyorsunuz e, diskte tek e, katman oluyor. Yani tek, bazıları ha, ön, ön diskler hava soğutmalı olduğu için e, diskin ön ve arkasının arasında boşluklar var, hava kanalları. Arka disklerde genelde bu olay olmaz. Bazı araçların arkalarda kampana olur ama bu aracımız disk. E, değiştireceğiz. Aracı, aracın balatasını değiştirmeden önce arka balatasını, el frenini çekmeyin. Sizin işinizi zorlaştırır. Balatayı diskten ayırmak için e, işinizi zorlaştırır. O yüzden el frenini çekmemeye çalışın. Ee, bir de arka balata pistonunu iteklemek birazcık zordur. Aslında özel bir aparatı var ama o olmadan da yapılıyor. Ben nasıl yapılacağını göstermek istiyorum size. Aracımızı bir miktar kaldırdık. Ee, sehpaları güvenli bir yere koyduk. Lastiği indiriyoruz. Diski sökmeden önce şöyle bir çekiçliyorum. Özellikle şu diski tutan ee, vida yerlerini, yoksa açmakta zorlanırız. Şimdi ee, normalde sadece balata değiştirecek olsaydık şuradan balata pimlerini sökecektik. Kaliper pistonlarını sökecektik. Ee, balataları kaliper pistonunun, kaliperin şu kısmını çıkartıp balataları değiştirip takacaktık. Ama biz e, kaliperi komple taşıyıcıdan ayırmamız gerekiyor. Çünkü diski değiştireceğiz. O yüzden şu arkada kaliperleri, kaliperi tutan şu arkadaki somunları sökeceğiz, cıvataları.
Kaliperi tutan cıvatalar burada bakın. Bir tanesi bu. Birisi de şu altta. Şurada. Şurada bakın. Şurada. Ee, onları sökeceğim. Bir tanesi şu. Alttaki de şuradan gözüküyor bakın. Şu. Şimdi o ikisini bir gevşeteceğim, çıkartacağım. Şimdi kaliperi buradan çıkartacağım. Şimdi bakın bu araçta e, balatalar çok yeni. O yüzden bu kadar zor çıkıyor yerinden. E, balatalar eski olsaydı bu kadar zorlamazdı. Ben şimdi diski değiştireceğim. Diski değiştirdikten sonra kaliperi tekrar takıp e, sanki disk hiç değiştirmiyormuş gibi, sadece balata değişimi yapıyormuş gibi anlatmaya çalışacağım size. Şimdi şu çıkan diskimiz burada bakın, eski. Bunun e, kalınlığı artık yani şu çıkıntılardan biraz daha içeride, mikrometreniz varsa onunla daha iyi ölçersiniz ama şöyle bakıyorum ben yine de yedi buçuk milimden aşağı düşmüş şu anda. Yani şöyle kumpası göstereyim size. yedi buçuk milimden aşağı düşmüş. Zaten Zaten bakın e, yeni diskte burada minimum değer sekiz milimetre olarak gözüküyor. Yani bir santimden iki milim eksik e, incelme hali. Yani bunun bu şu anda sıfır olarak tam on milim, bir santim. E, sekizde sekize düştüyse bunu değiştir diyor. Bu da zaten yedi buçuğa düşmüş. Eski olan yedi buçuğa düşmüş. Bu sekiz. Şimdi yeni diski takmadan önce şuraları bir fırçalıyorum. Yeni diskimizi takmadan önce üzerindeki fabrikasyon yağı şöyle bir alıyorum. Ardından montaj pastamı buraya sürüyorum. Foryaya. Montaj pastamı sürdüm. Şurada diski tutturduğumuz vida delikleri var. Onlar bakın şu şurada, şu yanında doğru olacak şekilde diskimi yerleştiriyorum. Şu vidalara da şöyle biraz montaj pastasından sürüyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde.
Diskin değişimi tamam, diski bu şekilde değiştiriyorum. Şimdi e, size söylediğim gibi ben şu e, kaliper pistonunu tekrar takacağım. Kali-, kaliperi tekrar takacağım. Kaliper pistonlarını söküp sanki disk değişimi hiç yokmuş gibi size balata değişimini anlatacağım. E, aracın eski balataları neredeyse yeni. O yüzden şimdi bunlar üstündeyken yeni diske takmayacağım. Ee, çok zorlar çünkü. Onlar yok. Yokmuş gibi takacağım şöyle. Kaliper cıvatalarını şöyle bir tutturuyorum. Tam sıkmasını sonra yapacağım. Şimdi şu kaliper pistonlarını sökeceğim. Kaliper pistonlarımızın cıvataları burada. on üç lokmayla onları gevşeteceğim. Şimdi balatalarım, şu balatalar şu yuvalarda hareket ediyor bakın. Oraları şöyle bir tel fırça yardımıyla alacağım şöyle. Ki parı, oradaki paslanmayı şöyle Şu kaliper pimlerini çıkartıyorum. Kaliper pimlerini çıkartıyorum. Şuraları, balataların şu hareket ettiği, e, kaliper üzerinde hareket ettiği yerleri şöyle tel fırça yardımıyla temizliyorum. Kaliper, kaliper pistonlarının girdiği şu yerlere de balata spreyi ile temizlik yapıyorum. Kaliper pistonlarımızı da şöyle balata spreyi ile temizliyorum. Şöyle bir bezle de siliyorum. Bakın. Sonrasında kaliper pistonlarına şöyle silikon gres sürüyorum. Bir miktar. Şu e, içerlere sıktığımız balata spreyinin kuruduğundan emin olduktan sonra kaliper pistonlarını takıyoruz. Diğer pistona da bir miktar yağ sürüyorum. Silikon gres. Onu da yerine takıyorum. Aşırı fazla sürmeye gerek yok. Şimdi, şimdi yeni balatalarımı yerlerine koymadan önce şu kısımlara yine montaj pastasını süreceğim. Ee, disk, diske de geliyor. Onu daha sonra sileceğiz.
Balataları yerleştirmeden önce şu kısımlarına da hafif e, şey sürüyorum. Montaj pastası. Rahat hareket etsin diye kanallarda. Şöyle yerine koyuyorum. Diğer tarafta aynı şekilde. Evet. Şu kaliper pistonunu bir miktar daha iteklemem lazım. Şuraya şöyle bir lastik gibi bir şey koyuyorum. Bu sefer şu yaptığım aparatı tersten kullanacağım.
Şu araya düştü.
Bakın aparatı tersten koydum. Şu araya da bir kayış parçası koydum. Bu, bu pistonun çünkü dönerek gitmesi lazım. Şimdi şu aparatı tersten kullanacağım. Şu araya da şöyle bir şu araya da bir şöyle kayış parçası koyacağım. Ee, çünkü şu pistonu çevirmesi lazım onun. Dur baba.
Çeviriyor bakın. Kaliper pistonunu bu şekilde çevirttirerek itekledim ben bakın. Ee, ne yaptım? Eski ön tarafı yaparken kullandığım aparat bu. Şu cıvatanın bu sefer şöyle yapıyordum diğer tarafı iteklerken. Tersini kullandım. Araya şöyle bir kayış parçası koydum. Şu pistonu çevirmesi gerekiyor çünkü bu dönmeden gitmiyor. İhtiyacınız olan şöyle uzunca bir cıvata, iki tane şöyle e, somun, bir de şöyle bir pul. Bunun yerine iki tane şöyle büyük pul da koyabilirsiniz. Şöyle bir anahtarı da koyabilirsiniz. Şuradan yeter ki geçmesin. Ee, şöyle anahtarla şöyle de tutabilirsiniz bakın. Şöyle gitmesin diye. Çevirttirerek bunu içine götüreceğiz. Ee, hiçbir şey yapamıyorsanız eğer, hiç yöntem bulamadıysanız şu hava alma e, fren hidrolik hava alma e, şu rekoru sökün. Şunu. Buradan bir miktar yağ çıkar. Şunu elinizle bile çevirirsiniz o zaman. Bunu söktüğünüz zaman. Yani bir miktar açın, havasını alıyor gibi. Ee, bu piston elinizle bile gider. Daha sonrasında bunu hemen kapatın. Ee, bir iki sefer havasını alırsınız frenin. O, o iş biter. Şimdi kaliperi yerine takıyorum. Şöyle. Şöyle yerine getiriyorum. Bunu takarken Bunu takarken şu balataların şu yayları içeride kalacak. Şu balataların yayları içeri kal-, içeride kalacak şekilde önce şu kaliper pistonunun alt, alt cıvatasını takıyorum. Sonrasında bu üstü yerine getiriyorum ve takıyorum.
Kaliper, kaliper pistonlarının cıvatalarını sıkacağım. Ee, şu arkasından on beş anahtarla tutuyorum. on üç ile de şu şekilde sıkıyorum. Alt tarafı da aynı şekilde sıkıyorum. Ee, kaliperin montajı bitti bakın. Ee, bu şekilde. Disk ve balatanın montajı bitti. Ee, şimdi kaliperleri tutan, taşıyıcıya bağlayan cıvataları e, kırk beş Newton torkla sıkacağım. Kaliperlerin taşıyıcıya bağlandığı somunları kırk beş Newton torkla sıkıyorum. Arkadaki cıvataları kırk beş Newton torkla sıkıyoruz. Şimdi şu kaliper pimlerini sıkacağız. Kaliper pistonlarını da yirmi beş Newton'la sıkıyorum. Evet. Böylece kaliperi de tamamen monte etmiş olduk. Fren yağı hortumunun şu braketini de takıyorum tekrar yerine. Sıkıyorum cıvatasını. Evet. E, fren hortum braketini de sıktık. Son olarak fren diskimizde yağlar var bakın. Onları alıyoruz. Artık e, tekerimizi yerine takabiliriz.